Selamünaleyküm dostlarım. Bu sefer e, nano akvaryumlarla başlayayım dedim videoya. Bunları biliyorsunuz yeni bitirdik. Şimdi e, hem bir bilgilendirme videosu gibi bir şey olsun istedim. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz e, Ömer Baykal olarak devam ediyorum YouTube'da. Şimdi bu ismi değiştireceğim ve Akvarist Ömer olarak değiştireceğim. Ee, bundan sonra kanalım Akvarist olarak, Akvarist Ömer olarak devam edecek. Ee, umarım hayırlı olur ve e, daha güzel paylaşımlar yaparım. Ee, hem de size tekrardan akvaryumları bir göstereyim dedim. Hem de bu bilgiyi vereyim istedim. Ee, sanırım bu video yayınlan-, yayınlandıktan sonra e, bu isim değişikliğini yapacağım. Buradan ışık yansıdığı için şöyle elimi koyayım da. Şimdi bu şöyle söyleyeyim bir de bu nano akvaryumda bir gariplik var. Ee, ama bunu çözemedim. Aslında e, olmaması gerekiyor ama hani bir durgunluk var böyle, istediğim gibi olmadı gibi. Ama şöyle de olabilir. Ee, birden böyle hani bir patlama derler ya. Öyle bir şey yapıp e, birden coşabilir. Ama bir durgunluk var. Şimdi suyunu bir iki defa değiştirdim. Suyu e, her ne kadar bu ağaç figürlerinin dalları e, suda durmuşsa da kaynatmışsa, bunlar çok eski çünkü. Ben de hani akvaryumda falan çok kullandım bunları. Bu canavarların akvaryumunda. Ama yeniden salınım yapıyor. Yani bir e, sarılık oluyor akvaryumda. Onun için birkaç defa suyunu değiştirdim. Belki de hani sık sık suyunu değiştirdim. Belki de ondandır diye tahmin ediyorum. Ee, bak inşallah düzelecek. Ama şöyle de bir şey söyleyeyim. Biliyorsunuz bunu tohumlama yapmıştım. Bir hafta falan hiçbir hareket yoktu tohumlamalar, e, tohumda. Ee, yaklaşık bunda yapalı yirmi gün olmuştur. Belki de geçti bile.
Zannediyorum. Her neyse. Tohumlar şimdi şimdi canlanmaya başladı. Bakın şuradaki mesela bunlar tohumun e, filizleri. Ondan sonra şurada şunlar, e, şu köşede var biraz. Ondan sonra burada ufak ufak filizlenmeye başladılar. İşte Allah'ın hikmeti. E, şimdi nano akvaryumlarda durumlar böyle. Buraya e, şimdi karışık bir akvaryum oldu bu. Neden? Ee, şimdi benim akva, büyük akvaryumlarda biliyorsunuz karidesler de var. Sayalar var. Vantuzlu çöpçüler var. Ondan sonra bunlar e, yemi zaten oldukça çabuk tüketiyorlar. Çöpçüler de aynı şekilde ama demek ki yem yetersiz kalıyor. Ee, daha da fazla atmak da istemiyorum. Tabii fazla yem her zaman için zararlı. Ee, çöpçülerde bir zayıflama var. Şimdi akvaryumlar da e, bu şekilde olduğu için hani hemen kolay kolay yakalayamıyorsunuz çöpçüleri. Onun için çöpçüleri e, yakaladıklarımı buraya biriktireceğim. Biraz e, onlara bakım yapacağız. Japon buraya neden koydum? Japon'a muhtemelen vurdular veya bir yere sıkıştı. E, perişan olmuş. Bu biliyorsunuz benim kendi oranda yavrum. O da teleskopların arasındaydı. Burada. Ondan sonra e, burada bir bir yere mi, hani bir yere sıkışacak bir durum yok. Muhtemelen e, dişi erkekler kovaladı mı? Öyle de olmaz çünkü çok küçük. E, ama bilmiyorum yani bir şekilde böyle olmuş ve bir gecede oldu bu. E, er, sabahleyin baktığımda hali böyle perişan bir durumdaydı. Onu buraya aldım. Karantina akvaryumu gibi bir şey oldu. Ee, buradaki lepisteslerde daha önceden beslediğim bir cins bir lepistes vardı. Burada karışık akvaryumda o erkekleri buldum. Biliyorsunuz bu e, hep böyle zamanında tek tür olarak beslenilen, e, hep de bunu söylüyorum. Sonradan bu karıştırıldı. Onların yavrularının yavruları bunlar. E, karıştırıldı.
Oradan çıkınca oraya ayırdım. Öyle duruyorlar yani. Lepisteslerin herhangi bir şeyinden şeyi yok. Ondan sonra gelelim bu bitkiye. Şu arkadaki hariç mesela bakın şu filizlendi. Şurada var. Ve şurada var. Hatta şurada e, bir filiz daha var. Şimdi şuradan bir filiz bekliyorum. Buradan atarsa o da daha güzel olacak. Yani size e, bunun için bir video yapmıştım biliyorsunuz. Buradan da ne demek istediğimi çok rahat anlayabilirsiniz. Hızlı gelişim oluyor arkadaşlar. Bunu anlatmaya çalıştım size o zaman da. Şu hariç e, o sonradan ektiğim, şuradan budadığım, şuraya ektiğim bir bitki. Ondan sonra e, bakın filizler hemen ne kadar bir zamanda böyle bir boy aldılar. Hani bu e, yapabiliyorsanız tavsiyemdir. Her neyse. E, bir de şöyle söyleyeyim. Bir ışıklandırma değişimi olacak. O zaman komple akvaryumları boşaltacağım arkadaşlar. Yani sıfırdan tekrardan e, yapacağım. Ama şu kriptopollere, Amazonlara üzülüyorum. E, her her yani daha önceden de bu bitkiyi besledim ve benim ilk beslediğim bitki bu. Onun için benim için çok değerli. E, yani yirmi beş sene önce mi diyelim? Belki daha bile fazla. Yani otuz senede de çok öncedir yani. Şöyle öyle diyeyim. Her neyse çok uzattım. Önce beslediğim ilk bitki. Ee, onun için benim için çok değerli bu. Ama her hani daha önceden beslediklerimde de e, arsız bir bitki olarak biliyorum ben bunu. Ki e, internette forumlara bakın. Çok kolay bir bitki olarak bilinir. Ama ne hikmetse ben bunun en ufak bir yerini değiştireyim. Durum böyle oluyor arkadaşlar. Yani bu şöyle söyleyeyim, böyle oluyor derken burada üç kök e, Amazon vardı. Bunlar çürüdüler. Ben köklerini hiç ellemedim. Yapraktan çürüdüler. Ondan sonra Allah'a çok şükür burada iki kök yine canlandı. Ve durumları böyle. Bunu daha önceden de yaptım. Yoksa bu akvaryumda e, yani Amazon'dan geçilmezdi. Kriptopol'den geçilmezdi yani. O kadar çok olurlardı. E, bunlardan korkum var.
Bunu, bunu da bilmiyorum ne şekilde yapacağım. Ama bu akvaryumları sıfırlamayı düşünüyorum. O zaman e, daha farklı olacak. Bakın böyle çok yoğun bir bitki var. Bunları seyrekleştirmem lazım. Yoksa e, işin içinden çıkılacak bir durum olmayacak. Yani dediğim gibi hem bilgilendirme videosu olsun istedim, hem de e, akvaryumlarımı göstereyim dedim. Bundan sonra Allah'ın izniyle Akvarist Ömer olarak sizlere video yayınlamaya devam edeceğim. Umarım hayırlı olur. Neyse, kendinize çok çok iyi bakın. Videoyu beğenip yorum yapmayı unutmayın lütfen. Allah'a emanet olun.